Evet, Beşiktaş bakalım. Beşiktaş'ta evet çok önemli bir yerde e, ana pazar hissesi son çeyrek bilançosu, gerçi bunlar altı aylık veriyorlar arkadaşlar. Son bir yılda yüzde on dört civarında prim kaybı söz konusu. Yılbaşından bu yana yüzde on sekize yakın prim kaybı var. Şimdi bu üç altmış yediye biz bir destek atmıştık. Aslında burada bir taban oluşumu e, başlayabilirdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı günden sonra aşağı sarkınca taban oluşumunu verememiş arkadaşlar. Bize bir dört beş gün daha vermesi lazımdı burada taban oluşumu için üç altmış yedi bölgesinde. Veremedi. Gap'i de kapatmış bugün itibariyle gördüğümüz kadarıyla. Ee, aslında hissenin bulunduğu yer fena bir yer değil. iki bin on sekizlerdeki yerler, yani tepe bölgeler. Ee, tekrardan çok altları çok düşüneceğini zannetmiyorum. Ee, tabii haber bazlı bazen hareket ediyor. Onu da unutmamakta fayda var spor hissesi olduğu için. Ee, şu anda sat konumunda ve negatif ama üç otuz sekizin üzerinde kapatırsa olumlu oluruz. üç otuz sekizin üzerinde kapatırsa olumlu oluruz. İlk hedef üç altmış yedi. üç altmış yedinin üzerinde kapanışlar başlarsa arkadaşlar asıl alım bölgesi üç altmış yedi ve üzeridir. Onu da söylemiş olalım Beşiktaş için.